Hoca Kafası stüdyolarından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz bomba gibiyiz. Bugün sizlerle çok güzel bir konu işleyeceğiz. Kanıtlanabilirlik açısından cümleler ÖSYM'nin sevdiği ifadelerden. Çünkü kavram olarak net olmasına rağmen pek çok soru kökü türetebildiği bir soru tarzı. Hem paragraf anlamda hem cümlede anlamda karşımıza gelecek ifadeler barındırıyor. Nelermiş? Hadi gelin birlikte görelim. Evet, kanıtlanabilirlik açısından cümleler diyeceğiz. Kanıtlanabilirlik açısından cümleler soru kökünde doğrudan böyle verilebilir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır diyebilir. Ya da bunların alt başlıklarını doğrudan soru kökünde verebilir. Biz bir yargıyı kanıtlama ya da kanıtlayamama durumuna göre ikiye ayırıyoruz. Nesnel cümleler ve öznel cümleler olmak üzere. Nesnel cümleler kanıtlanabilen yargılardır. Adı üstünde ne yapıyor? Yargıda nesneye göre bilgi veriyor size. Dolayısıyla arkadaşlar yorum yok, duygu yok, düşünce yok içerisinde. Yani kanıtlanabilir ifadesi burada doğrudan verilecektir, karşınıza gelecektir. Yorum içermiyor çünkü sadece nesneye göre veri veriyor. Duygulara, düşüncelere yer vermiyor. Hiçbir şekilde sana göre, bana göre diyemiyorsunuz. Doğru da olsa, yanlış da olsa yargıya kanıtlayabiliyorsunuz. İfade olarak nesnel demez de objektif der. Aynı kapıya çıkar. Çünkü ne yapıyorsunuz? Objeye göre, nesneye göre bir veri görüyorsunuz orada. Öznel cümlelerde adı üstünde ne var? Artık özne var. Yani kişi var. O zaman kişiden kişiye değişecektir. Yani işin içerisine duygular, düşünceler, değerler girecektir. Dolayısıyla kanıtlanamaz. Kanıtlanamıyorsa sana göre bana göre değişir. İçerisinde çünkü yorum var, kişisellik var diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Soru kökü. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden ya da aşağıdaki cümlelerden hangisi öznel bir yargıdır? O zaman nesnellerden git bana özneli ayırt et diyor. Ya da tam tersi olabilir. Hangisi nesnel bir yargıdır der. 4 tane öznel cümlenin bulunduğu bir soruda seçeneklerde bir tane de öznel koyar. 5'e 4, 5'e 1 şeklinde bunları ayırt etmenizi ister. Soru kökleri olarak çeşitleniyor dedik. Çünkü şöyle ifadeler de görebilirsiniz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisinde kanıya yer verilmiştir? Kanı, fikir, düşünce demek. Hangisinde bir eleştiri söz konusudur? Hangisinde bir beğeni anlamı vardır? Hangisinde değerlendirmeye yer verilmiştir? Hangisinde görelik ilgisi vardır da derse git bana aslında öznel cümleyi bul diyordur soru kökü. Bu yüzden soru kökleri ne yapıyor? Çeşitleniyor sevgili arkadaşlar. Haydi gelin örnekler üzerinden nesnel cümleleri bir, sonra öznel cümleleri, ardından da karma cümleleri görerek iyice pekiştirelim. Evet, nesnel cümleye örnekler. Bir cümlenin, bu arada şunu söyleyeceğim, nesnel mi öznel mi olduğunu anlamak için Cümlenin sonuna kadar gitmekte fayda var. Bir cümlenin başında daha ilk kelimesinde ya da ilk 2, 3, 4 kelimesinde öznel bir ifadeye rastlıyorsanız cümlenin devamını okumanıza gerek yok. Çünkü öznelse zaten geri kalan cümleleri okusan ne olur, geri kalan kelimeleri okusan ne olur, bir şey değişmez. Öznel hala devam eder. Ama bir cümle nesnel başlayıp başlayıp son kelimede, cümlenin sonunda bir yerde bir tane öznel ifade araya giriyorsa o cümle artık nesnellikten çıkar ve öznel bir cümle haline gelir. O halde dikkat edeceğim. Son yıllarda yayın dünyasına yeni edebiyat dergileri katıldı. Yorum yok, görüş yok, fikir yok, kanıtlayabiliriz. Yanlış da olsa kanıtlayabiliriz. Nesnel cümlelerin böyle bir özelliği var. Yanlışlığını da doğruluğunu da kanıtlayabiliyoruz. Türk İslam dönemi kültürünün yansıtıldığı bu film bir ödül daha aldı. Bakarsın filmin konusuna. Gerçekten Türk İslam dönemi kültürünü mü yansıtıyor? Kanıtlarsın. Bir ödül daha aldı, önceden de almış. Kanıtlarsın. Duygu yok, düşünce yok. Sanatçı son romanında Çukurova'dan İstanbul'a yolculuk eden bir ailenin yol maceralarını anlatmış. Konusu sana göre bana göre değişmez. Cümlede herhangi bir beğeni bildiren, eleştiri bildiren bir ifade de yok. Dolayısıyla nesnel. Tarihi bir kalenin çevresinde kurulan Uçhisar. Bakarsın gerçekten tarihi bir kalenin çevresinde mi kurulmuş? Yanlış da olsa kanıtlarsın. Dolayısıyla nesnel. İlkbahar aylarında rengarenk çiçeklerle bezenir mi? Evet. Ama hocam bezenir demişsiniz. İşte orada bezenir demek yani renkli renkli çiçeklerin olduğunu söylüyor sana, var. Çiçekler dolu her yer diyor. Kanıtlarsın nesnel. Nevşehir'in yaşayan el sanatlarından biri de tezgahlardaki dokuma halı ve kilim üretimidir. Bakarsın gerçekten Nevşehir'de bu el sanatları yaşıyor mu? Bu el sanatları var mı? Kanıtlarsın. Başka bir şehirde mi? Yanlış da olsa kanıtlarsın nesnel. Görevlinin sesini duyanlar yerinden ayrılıyor ve işaret edilen yere ilerliyor. Korkuyla ilerliyor. Heyecanla, coşkuyla ilerliyor deseydi, bak son anda şuraya bir kelime koysaydım öznel, bütün nesnel cümle gitmişti. Bir anda öznel olacaktı. Sonuna kadar o yüzden okuyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi öznel cümlelere bakalım. ÖSYM'nin cümleleri de var içlerinde. Son yıllarda popüler kültüre karşı çıkan ama popüler kültürün etkisinde olan ve birbirine benzeyen pek çok edebiyat dergisi çıktı. Şimdi bana diyor ki sen son yıllarda popüler kültüre karşı çıktıklarını bu dergilerin söyleyebilirsin. Ama diyor popüler, şurayı değiştireyim hatta burayı farklı anlamayın. Burası nesnel ama diyor popüler kültürün etkisinde olup olmadığı sana göre bana göre değişir. Birbirine benzeme durumları da sana göre bana göre değişir. Bana göre benzemiyor, her biri biricik bu edebiyat dergilerinin diyebilirsin. Dolayısıyla buradaki altını çizdiğim ifade burayı öznel hale getiriyor. Şimdi sizin kitaplarınızda sevgili arkadaşlar ya da kitap olmadan sadece video izleyen arkadaşlar endişelenmeyin. Bunların hepsi renkli dizilmiş halde kitabınızda var. Ben kendim böyle biraz tahtada ben de bir şeyler yazayım diye ne yapıyorum? Onları hep siyaha çevirdim, öyle anlatıyorum. Yoksa kitabınızda bunların hepsi belirtilmiş halde, haberiniz olsun. Türk İslam kültürünün yansıtıldığı bu film hak ettiği bir ödül daha aldı. Hak etti. Yo, bana göre hak etmedi. Niye verdiler ki bu ödülü? Diyebilirsin. Kişiden kişiye değişir. Hak ettiği diyorsan sen de onaylıyorsun o ödülü, beğenmişsin demek ki o filmi diyebilirsin. Sanatçı Son romanında Çukurova'dan İstanbul'a yolculuk eden, geleneklerinden kopmamak adına çırpınan bir ailenin acı dolu maceralarını anlatmış. Ne yapıyor? İstanbul'a bak, Çukurova'dan İstanbul'a yolculuk eden, geleneklerinden kopmamak adına çırpınan. Yo, hiç de böyle bir çırpınma görmüyorum ben. Çırpınmak bir kere sana göre bana göre değişir. Değil mi? Öznel bir ifade. Ve hatta ailenin acı dolu yol maceraları diyor. Acı dolu. Hiç de acı değil canım ha. Ben ne acılar gördüm. Ben ne acılara tanık oldum dersin. Sana göre bana göre değişir, öznel. Tarihi bir kalenin çevresine kurulan Uçhisar ilkbahar aylarında birbirinden güzel kokan rengarenk çiçeklerle. Hiç de güzel kokmuyor. Ne var canım bu çiçekte? Ben ne güzel kokan çiçekler kokladım dersin. Bu biraz şey işte, yani hiçbir şeyden memnun olmuyorsun. Her şeyi eleştiriyorsun ya, beğenmiyor yani bir türlü. Bana göre öyle değil canım dediğin her cümle aslına bakarsan öznel bir yargı oluyor diyebiliriz. Peki şimdi Nevşehir'in yaşayan el sanatlarından biri de bin bir zahmetle ve manevi değeri ölçülemeyen dokuma halı ve kilim üretimidir. Yo, hiç de zahmetli değil canım, ne var bunda? Onların yaptığı işte iş mi diye eleştirebilirsin istiyorsan yine. Ya da manevi değeri ölçülemiyormuş. Yo, ölçersin vallahi, ne olacak ki dersin. Bunu da eleştirirsin, beğenmezsin. Dolayısıyla ya da evet ya doğru, manevi değeri ölçülemez. Bak sana göre bana göre değişiyor, öznel. Meydandaki hareketlilik hiç bitmeyecekmiş gibi hız kesmeden devam ediyor. Hiç bitmeyecekmiş gibi, bu senin izlenimin. Ben de hiç böyle bir izlenim uyandırmadı, ben de hiç böyle bir duygu oluşturmadı dersin. Öznel olduğunu söylersin. Bu ülkede gördüğüm her kıyafet ve her hareket komik bir şekilde. <laughs> Komik bir şekilde. Sana göre komik, gayet normal canım, Allah Allah, insanların kıyafetleri birbirine benzeyecek tabii dersin. Öznel. İnsanların elindeki bavullar kendi yaşantılarına dair garip izler taşıyor. Sana göre garip, bana göre garip falan değil, gayet normal dersin, öznel. Şikayetler de tıpkı eşyalar gibi. Bir kere benzetmelerin tamamında bir aslında kişisellik vardır, duygu düşünce vardır. Sana göre bana göre değişir. Dolayısıyla şikayetleri eşyalara benzetiyor. Tekrarlandıkça eskimeye devam ediyor. Bavullarda, valizlerde kullanıldıkça eskiyor ya. Sen de diyor şikayetleri ne yapıyorsun? Söyledikçe söyledikçe eskiyor, değerini yitiriyor artık yani gibi bir anlam veriyor kendince. Kendince böyle bir benzetme ilişkisi kurmuş diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Peki şimdi karışık cümlelerimiz var. Hadi onları isterseniz burada videoyu durdurun bir. Kitaptan takip edenlerin zaten böyle bir lüksü yok. Videoyu durdurdunuz. Tek tek şöyle 4 tane cümle için hangisi öznel, hangisi nesnel, neler dersiniz? Bir yazın. Düşünün. Sonra beni oynatın, videoyu oynatın. Birlikte konuşalım. Oynatmaya başlıyorum ben <laughs> kendime. Bu roman İstanbul insanının yaşamından kesitler sunuyor. Kanıtlayabilir miyim? Herkes bu romanı okuduğunda İstanbul insanının yaşamından kesitler sunduğunu söyleyebilir mi? Evet. Doğru da olsa yanlış da olsa kanıtlarsınız. Yorum yok, duygu yok, düşünce yok içerisinde, yani nesnel. Bu roman İstanbul insanının yaşamından duygusal kesitler sunuyor. Kime göre duygusal?
Bana göre ama sana göre olmayabilir. Aa, bu ne ya falan dersin, bazıları da böyledir çünkü. Ne yapıyor? Artık yorum katıyor, öznel. Adada yaşam sabah erken başlar. Kanıtlar mıyım? Evet, nesnel. Ama okuyup bırakmıyorum. Şurada bir yerde bir kelimeyle öznel verebilir, dikkat. Akşam oldu mu sokakta kimse kalmaz. Kanıtlar mıyım? Var mı duygu düşünce? Yok. O zaman bu cümle kesinlikle nesnel. Adada yaşam sabah büyük bir heyecanla başlar. Sabah büyük bir heyecanla. Hiç de heyecanla falan başlamıyor. Gayet normal. Bakın insanlar işe gidiyor falan. Güneş ufukta hüzünle batıyor. Bak bir de güneşi hüzünlendirdi, kişileştirdi. Orhan Gencebay'a bağladı. Batarken ufukta akşam güneşi. İnsanlar bir büyüye tanık olmuşçasına. Bak bu senin görüşün. Sende böyle bir etki bıraktı. Hiç bende böyle bir etki bırakmadı bu insanlar. Mutlu dönerler yataklarında. Nereden biliyorsun? Senin görüşün o. Sen öyle görüyorsun insanları. Sen iyimsersin. <laughs> Sen pozitifsin. Ben hiç öyle insan görmüyorum. Herkes hayattan nefret ediyor. Lanet olsun bu hayata diyor der bir başkası da. Dolayısıyla yorum var artık öznel. Peki bana dedi ki numaralandırıyorum. 1, 2, 3, 4. Yukarıda numaralanmış cümlelerden hangileri kanı içermektedir? Kanı. Kanı diyorsa kanı eşittir neydi? Söyledim. Özneldi. O zaman öznel cümleler hangileri? 2, 4. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisi görelik ilişkisi bakımından ya da hangileri farklıdır? 2, 2 zaten. <laughs> 2 tane görelik ilişkisi açısından öznel var. 2 tane de görelik açısından kanıtlanabilen nesnel var. 2'ye 2. Hani burada 5 cümle olsaydı farklı olduğunu söyleyebilirdik. O yüzden soru kökü buna uygun değil. Peki bu parçadaki numaralanmış ya da yukarıda numaralanmış cümlelerden hangisinde saptama yapılmıştır? Bak bunu söylemedim şu anda. Kavramlarda göreceğiz. Saptama. Ne demek saptama? Saptama eşittir sevgili arkadaşlar tespit etmek demektir. Sözlük anlamı, tespit etme, belirleme işlevi. Şimdi ben sözcükte anlam ünitesini anlatırken size dedim ki arkadaşlar birinci göreviniz, ey KPSS öğrencileri, birinci göreviniz telefonunuza, tabletinize, telefonunuza artık, telefon en güzel çünkü sürekli yanımızda. Türk Dil Kurumu'nun bir uygulaması var demiştim. Hatta şuraya da görselini koyalım Arzucuğum. Buraya bir, şuraya tam parmağımla gösteriyorum. Türk Dil Kurumu'nun uygulaması var. Böyle kırmızı bir daire içerisinde TDK 1932 yazıyor. Böyle padişah mührü gibi, <laughs> tamam mı? Onu indiriyorsunuz. Bir kelimenin anlamını, türünü, nasıl yazıldığını, ses olayı var mı, gerçek anlam mı, yan anlam mı, mecaz anlam mı, hangi dilden dilimize girmiş. Bunları yani birini bulmanıza gerek yok. Hocam şu kelimenin anlamını, ay arkadaşım şunun anlamını demene gerek yok. Hemen en yakın arkadaşın olacak sınava kadar senin. Sadece Türkçe değil, bütün derslerde bütün kelimeleri oradan öğreneceksin. Şimdi ne yapacağız? Saptama kelimesini yazdığımda bana der ki tespit etme, belirleme durumu der.
Bütün saptama cümleleri nesneldir. Saptama, ispat, tespit hepsi aynı kökten gelir Arapçada, SPT. Şimdi bana diyor ki sen bir cümlenin saptama olup olmadığına bakmak istiyorsan git nesnel yargıyı bul diyor. Bak aramızda kalsın bu, kimseye söylemeyin. Saptama eşittir nesnel cümledir. O zaman ben diyeceğim ki bu roman İstanbul insanının yaşamından kesitler sunuyor. Kanıtlanabilir mi? Saptamış mı bunu? Romanı açmış, okumuş, İstanbul insanının yaşamından kesitler sunduğunu belirlemiş. Al sana saptama cümlesi. Ya da indim aşağıya, adada yaşam sabah erken başlar. Saptadın mı sen bunu? Kalkmış sabah bakmış insanlar hayata atılıyor. Tespit etmiş, belirlemiş. Akşam oldu mu sokakta kimse kalmaz. Bunu da belirlemiş, tespit etmiş. O zaman saptama cümlesi. Demek ki ben buradan ne yapıyorum arkadaşlar? Şuraya en başa dönüyorum. Bütün saptama cümleleri, bunu şimdiden bilin. Kavramlarda söyleyeceğim tekrar. Bütün saptama cümleleri aynı zamanda nesneldir. Çünkü bütün saptama cümleleri tespit etme, belirleme anlamına gelir. Sen bir şeyi tespit ediyorsan nesnel bir veriyi tespit ediyorsundur, belirliyorsundur. Sana göresi bana göresi olmaz. Bunu da buraya şimdiden yazın ama kavramlar konusunda cümlede anlamda zaten bunu tek tek konuşacağız, örnekler vereceğiz vesaire. Şimdi şurayı tekrar anlatmama gerek yok. Ne demek istediğimi anladınız. Bir tane sorumuz var. Hadi gelin sorumuzu da çözelim, burayı bitirelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Şu soru kökünü gördüğün anda diyeceksin ki benim iki şeye bakmam gerekiyor böyle bir soru kökü gördüğümde. Bir, cümle sana göre bana göre değişen bir ifade varsa içerisinde özneldir. Yok, sana göre bana göre değişmiyor kardeşim. Her şey kanıtlanabilen, yorum yok, fikir yok, işin içerisinde görelik ilgisi yok. O zaman nesnel diyorsun. 4'e 1 gelecek. Dikkatle okuyorum. Mersin farklı kültürlerin bir arada yaşadığı bir sahil kentidir. Var mı bir duygusu? Bir fikri var mı? Yok. Yani kendinden bir şey katmamış. Bakmış Mersin evet farklı kültürler bir arada yaşıyor mu? Evet. Yaşamıyorsa da kanıtlarsın. Nesnel. Bir sahil kenti mi? Yoksa bozkır kenti mi? Kanıtlarsın. Öyle de olmasa kanıtlarsın. Nesnel. O zaman son noktaya kadar cümlenin kanının son damlasına kadar sonuna kadar okudum nesnel. Halk şiirinin en güzel örnekleri. Durdum burada. Şimdi sevgili arkadaşlar en güzel örnekleri diyor. Bak şurada harika bir kelime var. Sana göre güzel, bana göre değil. Aa ne münasebet canım, işte ayrılık üzerine söylenmemiştir halk şiirleri. Bana göre en güzel halk şiirleri kahramanlık üzerinedir. Toplumsal yergidir dersin ve kanıtlanamaz. Kişiden kişiye değişen bir yargı var burada dersin öznel. O zaman C seçeneği cevabı çıkarıyor. Dikkat! Antakya'da yapılan şiir dinletisi.
Bunu kanıtlarsın, gerçekten orada mı yapılıyor? Bölgedeki kültürel dokunun kaynaşması hedeflendi. Neyin hedeflendiğini söylüyor. Bana göre bu hedeflenmedi diyebilir misin? <laughs> Mümkün değil. O zaman bu cümle nesnel, birinci cümle nesnel, cevap geldi. Özneli istiyormuş benden. Cevap B çıktı. Hocam diğerlerini de okuyalım. Tabii ki okuyalım ama 2'ye 1 gelmiş. Farklı istiyorsa cevap çok net. Ben mecbur çözeceğim, videodayım şu anda, dersi anlatmak durumunda olduğum için tabii ki anlatacağım. Elon Musk'ın sahip olduğu firma dünyadan farklı bir gezegene yolculuk yapmayı planlıyor. Net, nesnel bir veri. Bu yargının içerisinde kişisel görüş yok, duygu yok, kanı yok. Dolayısıyla nesnel. Rusya'daki ormanlar 1988 ila 2014 yılları arasında, bak istatistiki bir veri veriyor. Öngörülenden %47 daha fazla büyüdü. İstatistiki bir araştırma sonucu veriyor. Görüş yok içerisinde. Bu da nesnel. O zaman döndük başa. Öznel istemiş bizden. Cevap B seçeneği gördüğünüz gibi. Evet, öznellik ve nesnellikle ilgili karşınıza gelecek ifadeler bunlar sevgili arkadaşlar. Bunların dışında size farklı bir ifade sormayacak. Sorduğunda da doğrudan yorum var mı, kişisel görüş var mı, yok mu, bunları değerlendirerek yapıyorsunuz. Şimdi bu dersimizde sadece Zemin Hazırla Paragraf Soru Bankası'nda bir tane bu konuları içeren bir tane testimiz var. Test 32 diye hatırlıyorum, bakayım şuradan. Evet, test 32 ödeviniz. Önce bu soruları çözüyorsunuz. Oynatma listesinde Türkçe Saati kanalında zaten benim videolarım var. Oradan da videoları izliyorsunuz arkadaşlar. Öğrenip öğrenmediğinizi ölçüyorsunuz, tamam mı? Türkçe soru bankamızdaki sorularımızı ünitenin bitiminde karma bir şekilde çözeceğiz. Onu şimdi bırakıyoruz, tamam mı? O halde kendinize dikkat edin. Sizleri seviyorum. Bir diğer konu anlatımında cümlede anlamda görüşmek üzere. Hoşça kalın.